Çok değerli vatandaşlarım, son 3 günden beri adalarımızda yoğun lodos fırtınasından dolayı adalarımızda denizin vermiş olduğu, dalgaların, fırtınanın vermiş olduğu zararların dökümünü çıkardık. Çok şükür can kaybımız yok. Adada yaşayan bizlerden büyük kişilerle görüştüğümüzde son 35 yılda böyle bir fırtınanın olmadığını bahsediyorlar. Adamızın genelinde Marmara sahildeki Kısmet Köprüsü'nden Kole'ye kadar olan, Kısmet Köprüsü'nden Aba'ya kadar olan bölgede rıhtımlarda ciddi anlamda çökmeler, yapılan karoların, parkelerin, Gestaş iskelesinde ciddi anlamda bir söküm işleri olmuş. Avşa adamızdaki Gestaş iskelesinde fırtınadan dolayı, Gestaş gemisinin yanaşmasından dolayı iskelenin üzerinde hasarlar meydana geldi. Yine Avşa adamızın sahilindeki balıkçı motorlarının belediye ekipleri tarafından balıkçı motorlarını batmasını engellendi, karaya alındı. Bir iki tane Mavi Koy'daki limanda, yat limanında zarar gören sandalımız var. Gündoğdu lodosu en çok hisseden mahallelerimizde. Onlar da sahil boyunca birazcık hasar var. Çınarlı mahallemizdeki sahil bandında yer yer çökmeler meydana geldi. Mavi yeşil dediğimiz alanda yapılan mendirekte ciddi bir hasarlar meydana geldi. Yani kısaca bu maddi tür hasarları tespitini yaptık. Bizler de bunların yapma yoluna gideceğiz. Yine Ekinlik adamızda fırtınadan dolayı 5-6 tane evinin çatısında sıkıntılar meydana geldi. Çatılar uçtu. Saraylarda bir iki evimiz su baskını oldu. Yine Marmara'da ufak tefek su baskını olan yerler meydana geldi. Ama çok şükür bu kadar hasarla atlatmış durumdayız. Belediye ekipleri olarak bugün sabah erkenden temizlik çalışmalarına başladık.
Cenab-ı Allah böyle bir afatları inşallah bir daha vermez. Bizler de elimizden geldiğince vatandaşımızın, halkımızın zarar gören vatandaşlarımıza yardım etmek için elimizden geldiğince yardımları yapacağız. Görüldüğü gibi adada yaşıyoruz. Yani adada yaşamanın sıkıntıları, deniz kenarında yaşamanın sıkıntıları ama televizyondan izlediğimize kadarıyla en az hasarlan adalarımız atlattı. Buna da şükrediyoruz. Belediyemiz güçlü. Hasar gören yerleri el birliğiyle yapacağız. Ve sizleri gerek bilgilendirmek istedim. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.